Merhaba, ben Operatör Doktor Aytaç Sayın. Jejunostomi, jejunum dediğimiz ince bağırsağın ikinci kısmının yani on iki parmak bağırsağından sonraki kısmının karın ön duvarına ağızlaştırılması ve karın ön duvarından gelen bir tüpün buraya girerek bu tüp aracılığıyla hastanın beslenmesinin sağlanması yöntemidir. Jejunostomide amaçlanan şey hastaların enteral yoldan yani sindirim sistemi yoluyla beslenmesidir. Jejunostomide genellikle midenin kullanılamadığı mide tümörü gibi e, durumlarda ya da yutma refleksinin olmadığı mideden bu nedenle geriye doğru reflülerin olduğu ve reflüye bağlı ciddi sıkıntılar yaşanabilecek durumlarda tercih edilmektedir. Geçmiş olsun.